Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalem böreği tarifini paylaşmak istiyorum. Eski adıyla sigara böreği tarifi. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık nefis bir börek oluyor. Tarifimiz için bir büyük kalıp beyaz peynir kullanıyorum. Yağlı peynir kullandım. Peyniri dört parçaya bölüp rendeleyelim veya bir çatalla da ezebilirsiniz. İnce doğranmış bir tutam maydanoz ekledim. Karıştırıyorum. üç tane yufka üst üste aldım. Yufkaları üçgen şekilde keseceğim. Videoda görüldüğü gibi katlayalım ve bir makas yardımıyla üçgen şeklinde keselim. Kalan yufkaları açıp tekrar keselim. Aynı işlemi diğer yufkalar için de uygulayalım. Yufkalar hazır. Bir küçük kaseye biraz su aldım. Yufkaları yapıştırmak için su kullanacağız. Peynirli harçtan bir tatlı kaşığı yufkanın kenarına koyup kenarlarını kapatıp saralım. Uç kısmını suya batırıp kapatalım. Bu şekilde hepsini sarıp hazırlayalım. Ben toplamda yedi tane yufka kullandım. Bir kısmını da dondurucuya atacağım. Dondurucudan da istediğiniz zaman çıkarıp kızartabilirsiniz. Hepsini sarıp hazırladım. Bir kısmını dondurucuya atıyorum. Buzdolabı poşetlerine iki sıra olacak şekilde yerleştiriyorum. Poşetin büyüklüğüne göre yerleştirebilirsiniz. Videoda görüldüğü gibi poşete dizelim. Aynı şekilde üst kısmına da dizelim börekleri.
Poşetin ağız kısmını kapatalım. Böreklerim dondurucuya girmeye hazır. Kalan böreklerimi de kızartacağım. Dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık nefis bir börek oluyor. Tavaya biraz sıvı yağ aldım. Yağı iyice ısıttım. Çok aşırı kızgın olmasın yağ. Börekleri arkalı önlü kızartalım. Kızaran börekleri çevirelim. Kızaran börekleri havlu kağıt üzerine alıyorum. Böreklerimiz servise hazır. Sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık nefis bir börek oldu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı göstermeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.